Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Of, kafam çok karışık. Ama hangisinin olduğuna karar verinceye kadar papatya falı bakmaya devam edeceğim. Ferit mi?
Selda, bak misafirlerimiz var.
Merhaba, ben Selim.
Aa, şu meşhur Selim. <laughs>
Hangi meşhur Selim?
Yavuz Sultan Selim. Sefere gitmişti de dönerken size uğrarım dedi. Ee, çok çok zaman oldu. beş yüz sene kadar önceydi. Tabii biz o zamanlar gençtik. Yani biz genç bir imparatorluktuk demek istiyorum. Ben en iyisi gidip yemeğe bakayım.
Biz Ayşegül'ü merak ettik de bir uğrayalım dedik.
İki gündür biraz garip davranıyor. Endişeleniyoruz.
Allah Allah. Ee, doğrusunu isterseniz iki gündür biz de pek yüzünü göremiyoruz. Yani okuldan döner dönmez odasına kapanıyor. Gelin çağıralım.
Dilaver mi? Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Ay yorgun düştüm papatya toplamaktan. Ay! Ay abla yukarıda adam boğazlıyorlar.
Yok canım. Onlar Ayşegül'le arkadaşları.
O zaman Ayşegül'le arkadaşları adam boğazlıyor.
Vurma.
Selda hala.
Of! Neyse ki yaralı maralı yok.
Doğru söyleyin, çok mu kötü çalıyoruz?
Şimdi çocuklar, müzikten anlayan biri olarak size şunu söylemeliyim ki... Toplumun sağlığı için şu elinizdekileri bir an önce bırakın! Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Dilaver.
Ya Ayşegül, dünkü provadan sonra benim kulağım hala uğulduyor ya. Vaz mı geçsek acaba?
Ya istersen bir bizim çocuklara soralım.
Duyamıyorum.
Bak.
Sanki konuşmaya pek gerek yok gibi.
Bak
Bence de.
Aa, kızlar bakın. Kimler varmış burada? Grup Beş Sesler'in iki üyesi.
Sensin bet ses. Hem okulun son günü göreceğiz kimmiş bet ses.
Göremeyeceğiz canım. Çünkü müdür Dilaver'le konuştum. Seçme yapacak. Sadece tek bir grup olacak. Okulun son günü sahneye çıkacak. O da biz olacağız.
<laughs> Göreceğiz.
Kalk! Tamam yavrum, oturun. Cıvıtmayın. Cıvıtmayın. Zaten sizin bu cıvıtmalarınız yüzünden bakın sezon sonunda Osmanlı'nın gerileme dönemine gelmemizi icap ederken bakın daha İstanbul'u bile alamadık. Evet çocuklar, bu dersimiz bu seneki son tarih dersimiz.
Yani hocam bu dersimizle birlikte tarih dersi tarih olacak.
Sus! Konuşma öyle.
Evet yavrum, bakınız. Son derste bana verdiğiniz kompozisyonları okudum. Bir tanesi özellikle dikkatimi çekti. O yüzden sezonun son dersinde onu yazan öğrencinin kendi kompozisyonunu buradan sınıfa okumasını istiyorum evladım.
Ay gerçekten çok teşekkür ederim hocam. Ama o gün sahneye çıkacağım. Sesimi böyle kompozisyon okuyarak harcamak istemiyorum.
Sen otur hayatım, hiç rahatsız olma. Ben zaten seni değil, Ayşegül'ü seçtim.
Ne? Ben? Ay hocam soluna kızlar. Ebru, Berna, çimdikleyin beni. Ay, yavaş be. Ay.
Tamam yeter, yapma öyle yaramazlık yeter. Dersimize dönelim yavrum, nerede kalmıştık?
İstanbul'un olmasında.
Ee, hocam oraya gelmeden o zamanlar Boğaz'da yüzülüyor muymuş?
Bitmez bu Osmanlı tarihi, bitmez. Hele böyle talebelerle asla bitmez. yirmi senede bitmez.
Dilaver mi Ferit mi? Dilaver mi Ferit mi? Dilaver mi Ferit mi? Dilaver mi Ferit mi? Dilaver mi Ferit mi?
Selda, Selda.
Dilaver mi Ferit mi?
Alo, Selda.
Dilaver mi Ferit mi?
Hatun takıldı iyi mi?
Dilaver mi Ferit mi?
Selda hala, Selda hala. Bil bakalım ne oldu?
Dilaver mi Ferit mi?
Sen onu bırak da asıl bil bakalım Selda halana neler oldu.
Dilaver mi Ferit Dilaver mi Ferit mi?
Ayşegül, sesin içeriden duyuluyor.
Dilaver mi Ferit mi? Dilaver mi?
Ne oldu?
Ay Melda hala, müdür Dilaver yazdığım kompozisyonu bütün sınıfa okumamı istedi.
Dilaver Dilaver mi?
Ay düşünsene ne kadar heyecanlıyım. Yani ilk defa yazdığım bir şey bütün insanların önünde okuyacağım.
Dilaver mi? Dilaver mi?
Aferin Ayşegül. Tebrik ederim seni.
Dilaver
Sağ ol.
Selda, sen de bir şey söylesene.
Dilaver mi Ferit mi?
Selda.
Dilaver mi Ferit mi?
Selda.
Dilaver mi Ferit mi? Dilaver mi Ferit mi? Dilaver.
Selda.
Ne? Ha? Nerede kaldım ben? Dilaver mi?
Ayşegül okulda yazdığı kompozisyonu bütün sınıfın önünde okuyacakmış.
Dilaver mi? Ferit mi? Dilaver mi?
Evet.
Dilaver mi? Ferit mi?
Of, ne olacak bu kızın hali?
Dilaver mi? Oo!
Dün akşamdan beri bahçedeki bütün çiçekleri yoldu.
Dilaver mi? Ferit.
Bir lokma bir şey yemedi.
Dilaver mi? Ferit mi?
Ayrıca bir dakika bile uyumadı.
Dilaver mi? Ferit. Dilaver mi?
Olur öyle arada bir olur.
Dilaver mi?
Ama bir kere bile aynaya da bakmadı.
Ferit mi? Dilaver mi?
Eyvah, Selda'yı kaybettik.
Ferit. Dilaver mi?
Evet.
Ferit.
E ne yapacağız şimdi?
Dilaver mi? Ferit.
Buldum.
Dilaver mi? Ferit.
Selda halanın asla kayıtsız kalamayacağı tek şey.
Dilaver mi? Dilaver.
Hadi be halacık, atalım bir göbecik. Hadi.
Dilaver.
Oo. Oo.
Dilaver mi Ferit mi?
Hadi.
Ferit mi Dilaver mi?
A o.
Dilaver mi Ferit mi? Ferit mi Dilaver mi?
O o. O.
Boşuna debelenmeyin, hiçbir faydası yok.
O.
A.
Dilaver mi Ferit mi?
Oradan laf yetiştireceğine oyna sen de.
Ferit mi Dilaver mi?
Hadi.
Dilaver mi Ferit mi?
Tabii tabii, karizma zaten dibe vurmuş, dibi de
Dilaver mi Ferit mi? Ferit mi
O.
eşeleyelim bari.
Dilaver mi?
Hadi be halacık.
Dilaver mi Ferit mi? Ferit mi Dilaver mi?
O.
Dilaver mi Ferit mi?
Ya ben ne yaptım ya?
Ayşegül sana bir müjdem var. Hani lise ikilere yapacağın konuşma vardı ya.
Ha?
Onu öbür öğretmenlere de okuttum. Bir bayıldılar, bir gaza geldiler. Ben de karar verdim. O metni bütün okula okumanı istiyorum.
Bütün okulun önünde mi?
Evet. Evet. Bu da Halaların için hazırladığım davetiye. Kendi ellerimle yaptım. Melda ve o Selda halan için. Olur mu yavrum? Al. Verirsin. Yani gelmelerinden gurur duyarım. Gelmezlerse de saygı duyarım. Böyle yavrum. Böyle canım. Dilaver gevşeme oğlum. Dilaver tut kendini. Bak yapma, koy verme böyle geliyor. Geliyor Dilaver geliyor. Selda seviyorum seni.
Of of, siz seviyorsunuz da bizimki hala karar veremedi.
Melda. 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 Şşt, Melda.
Selda? Ne oldu? Ne var?
Abla bitti. Bütün papatyaları yoldum. Bütün fotoğrafları saydım. Bitti.
Ee?
Ee? Dilavermiş.
Ne kadar sevindim bir karar verebildiğine.
Ay abla inanır mısın ben de çok sevindim. Yoksa komşunun bahçesindeki papatyaları yolmaya başlayacaktım.
Ne yapacaksın şimdi?
Ay bilmiyorum ki. Ha, bütün o söylediklerimden sonra Dilaver beni hala seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum.
Sence?
Bence seviyor. Ya da sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
Eyvah! Gitti komşunun bahçesindeki papatyalar.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
Ya şöhret olmak ne kadar kötü bir şeymiş. Şimdi anlıyorum bütün gruplar ilk albümden sonra niye bir daha yapmıyorlar.
Kötü olan sadece şöhret mi? Yoksa haksız ve erken gelen şöhret olmasın?
Duman söyledi değil mi?
Anlat bakalım. Ne oldu?
Ya bizimkiler kendilerini yetenekli sanmaya başladıklarından beri bir havaya girdiler, bir şımardılar. Hayır yani arkadaşlığımız zedelenmeye başladı.
Hmm.
Ve ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Kötü hissetmenin sebebi bir başkasının hak ettiği şeyi haksızca elde etmen olmasın. Mesela Tuğçe'nin.
Sağ ol yani Melda hala. Kendimi hem suçlu hem de kötü hissettirmeyi başardın.
Şimdi bir karar ver bakalım. Arkadaşlık mı, şöhret mi?
Tabii ki arkadaşlık.
O zaman gel benimle. Otur bakayım.
Tamam.
Tatam!
Bu ne?
Titre ve kendine gel keki. Sizin için yaptım. Birer dilim yiyin, titreyip kendinize gelin ve eski halinize dönün diye.
Arkadaşlığı seçeceğimi biliyordun değil mi? Onun için yaptın. Hı?
Ayşegül'cüğüm, ben seni çok iyi tanıyorum. En sevdiğim yanında hatalarını düzeltmesini çok iyi bilmen.
Dilaver beni sevmiyor.
Seviyor, sevmiyor, seviyor.
Müdür Dilaver seni seviyor. Hem de bütün okulun önünde itiraf edecek kadar. <laughs> Ayrıca işte bu da davetiye.
Ay. <laughs> Cuma günü, bugün günlerden ne? Aa, bugün günlerden çarşamba.
E ben bu kadar sürede makyajımı nasıl yetiştireceğim? Ayşegül, bu kadar geç mi söylenir?
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.